İlkadım Belediye Başkanı İhsan Kurnaz, seçim sonrası gerçekleştirilen ilk meclis toplantısının ardından Kanal S mikrofonlarına özel açıklamalarda bulundu.
04-2024 tarih ve 2024 Taksim 94 665 sayılı vekalet yetkileri ile ilgili bir teklif. Yani başkana meclis yetki verecek. Başkan da bir dava söz konusu olduğunda belediyenin hukukçularına yetki verecek. Bu madde bu. Bu konuda söz almak isteyen varsa bu rutin bir madde. Evet, teklifi okuyun. Buyurun. Tabii belediyenin bütün hesaplarını, bilançosunu tamamını henüz incelemedik. İncelemeye devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde bizi sıkıntıya sokacak bir durum olmadığını umut ediyoruz. İnşallah önümüzdeki dönemde yaklaşık 1-2 hafta içerisinde belediyemizin önümüzdeki dönemle ilgili bütçesi, yapabileceğimiz yatırımlar, bunların bir röntgenini, bir çalışmasını yaparak inşallah kamuoyuyla bunları paylaşacağız. Yani şimdi denetim raporlarında belirtilen rakamlar vardı. Daha önce ilan etmiştim. Ama biz daha çok güncel olarak işte 31 Mart seçimlerin yapıldığı ve bizim devraldığımız 1 Nisan'dan itibaren inşallah arkadaşlarımıza talimatlarımızı vereceğiz. 1 Mart itibarıyla belediyemizin ne kadar borcu var kamuya, diğer tüzel kişilere, özel kişilere ne kadar borcu olduğunu inşallah bir envanterini çıkararak bunu da paylaşacağız. Ben aday adaylığım süresince bu borçla ilgili çok durdum. Ama belediye başkanı olduktan sonra asla bu konuda yakınmayacağım. Bunu hep o zaman söylemiştim. Çünkü tabloyu bilerek geliyoruz. Belediyemizin imkanlarını bilerek geliyoruz. İnşallah biz belediyemizin bu imkanlarını geliştirerek, kaynaklarını düzgün kullanarak, verimli kullanarak, projelerimizi çok verimli bir şekilde hayata geçirerek bu süreci de aşacağız diye düşünüyorum.